Büyükşehir Belediyesi on dokuz ilçede asfalt seferberliğine devam ediyor. Manavgat'ın Karabucak Mahallesi'ndeki on iki kilometrelik yola önce altyapı çalışması, ardından da asfaltlama işlemi yapıldı.
Bu yol çok dardı. Mahallemizdeki vatandaşlarımız buraya ulaşabilmesi için çok büyük sıkıntı çekiyorlardı. Sayın Muhittin Başkan iki bin yirmi iki programını yapar iken bu yolun bir an önce asfalt olması noktasında karar verdik. Şu anda asfaltını yapıyoruz.
Çok bağlantılı yol olduğu için çok önemli bir yol burası. yirmi sekiz yıl önce bir asfalt döküldü. yirmi sekiz yıldır yapılmadı. Geçen yıl altyapısı yapıldı. Bu yılda gördüğünüz gibi asfaltı dökülüyor. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Muhittin Böcek'e ayrı ayrı teşekkür ederim.
Asfaltımız başladı. Çok çok teşekkür ederim. Hepinizden Allah razı olsun.
Antalya için çalışıyoruz.